Otomatik ekmek ve gazete makinesi, elektrikli lastik ve daha birçoğu. Hepsi İstanbul'da başlayan fuarda görücüye çıktı. Türkiye'nin en yenilikçi patentli proje ve teknolojilerinin ilk kez sergilendiği birinci İnovasyon Türkiye Fuarı açıldı. İşte onlardan biri. Özellikle eve alışveriş yapan erkekler dikkatle izlesin. Otomatik ekmek ve gazete makinesi. Artık ne ekmek almak için fırına ne de gazete almak için bayiye ihtiyacınız var. Günün, gecenin her saati bu icat sayesinde ekmek ve gazete alabiliyorsunuz. İşte nasıl oluyor ben hemen size göstereyim. Örneğin hemen bakıyorum, Hürriyet gazetesi almak istiyorum. Gazetenin kodu elli dört. Hemen buradaki tuşlara elli dört tuşluyorum. Bekleyin dedi ve şu anda gazete düştü. Görüyorsunuz. Ben buradan gazetemi alabildim kolayca. Nereden geldi aklınıza?
Nereden geldi?
Zor bir şey mi yaşadınız? Ekmek mi bulamadınız?
<laughs> Şöyle söyleyeyim, kırk iki senedir ekmeğe gitmekten bıktım artık. <laughs> Böyle bir proje doğdu.
Ve bir başka buluş daha, gelişen teknolojiyle birebir elektrikli lastik.
Aracın kütle yer çekiminden ve tekerleğin ezilmesinden bir hareket alarak enerji üreten bir sistem.
Elektrikli araç kullanımı giderek yaygınlaşıyor. İşte görmüş olduğunuz bu lastik de elektrikli araçlar için tasarlanmış bir lastik. Bu lastik yere sürttükçe elektrik üretiyor ve bu sayede arabanın menzilini arttırıyor. Yani örneğin siz bir defa şarj etmeyle yüz kilometre yol gidebiliyorken eğer aracınıza bu lastiği takarsanız yüz seksen kilometreye kadar yol gidebileceksiniz. Merak edenler için İnovasyon Fuarı dört Kasım'a kadar görülebilir.